Hadi amca çekil de geçelim.
Hayır.
Hayır mı? Ama... ne yapıyorsun sen? Hey!
Ne olur kurtar onu. Yavrumu kurtar.
Ama...
Gücüm yetmiyor benim. Elim ermiyor. Önce Allah'a, sonra sana emanet. Kurtar onu. Allah rızası için kurtar.
Hey amca! Ne yapıyorsun? Hey! Dur gitme! Ne yapacağız seninle? Hastasın ha? Hem de çok hastasın. Neyse. Önce bir bakalım durumuna da sonra babanı ararız. Ya da dedeni. Hangisi?
Dedem.
Annen baban yok mu?
Yok.
Neredeler?
Gittiler.
Nereye? Derin nefes al. Öksür şimdi. Daha güçlü. Tamam. Kalbine de bakalım. Şimdi de nefes alma.
Nereden buldun bu çocuğu?
Çocuğu mu? Anlattım ya, yaşlı bir adam zorla kucağıma tutuşturup gitti.
Sen de aldın ha?
Evet, ne yapsaydım yani?
Abi yani bu adamlar da anlıyorlar insanın gözünden ha. Bula bula seni bulmuş herif, baksana.
Başlama yine.
Çocuğun durumu.
Heh, çıktı mı tahliller?
Çıktı. Çıktı ama bak Ümit.
Nasıl?
Abi bak, çocuğun durumu çok kötü. Her açıdan çok geç kalınmış. Muhtemelen kaybedeceğiz.
Ver bakayım şunu.
Ne yapacağız Fatih?
Yapılacak bir şey yok. Geç kalınmış dedim ya.
İyi düşün, operasyon yapılamaz mı?
Yapılabilir ama başarı şansı %1. Üstelik ciddi para demek.
Üstelik ne?
Olmaz yani.
Yapacağız.
Delirdin mi Ümit? Götürüp teslim edelim polise, ailesini bulsunlar.
Hayır, elimizden geleni yapacağız.
Ya saçmalama. İyi de ya masraflar? Ciddi para lazım bunun için.
Nejat Bey'le konuşurum. Olmazsa...
Olmazsa?
Olmazsa ben karşılarım.
Vahim görünüyor.
Evet, çok kötü.
Ne düşünüyorsun peki?
Nejat Bey, şu çocuğa bir el uzatamaz mıyız? Yani Allah'ın garibi, belki...
Yapma Ümit. Şansı çok az bu çocuğun. Hem bu çok büyük bir maliyet.
Karşılayamaz mıyız?
Yani müesseseden mi demek istiyorsun? Ya hayır hayır hayır. Bunu yapamam. Nezle tedavi etmiyoruz ki Ümit. Sonra ben bunu nasıl açıklarım yönetim kuruluna? Unut bunu. Ver polise gitsin.
Anladım.
Ne yapacaksın peki?
Çocuğu ameliyata hazırlayacağım.
Ama...
Tamam Nejat Bey. Parasını ben karşılayacağım. Merak etmeyin. Nasılsın?
Dedem nerede?
Deden mi? Sanırım bir işi çıktı. Sen tedavi olduktan sonra gelecek. Merak etme. Sahi adın ne senin?
Ali.
Benimki de Ümit. Bak Ali, zor bir ameliyat geçireceksin. Güçlü olmaya çalış, olur mu? Benden istediğin bir şey var mı?
Ben koşmak istiyorum sadece. Yapabilir misin?
İnşallah Ali. Koşacaksın, merak etme.
Ah, ne oldu, neyin var?
Yok, yok bir şey.
Hasta mısın?
Hayır, yorgunluktan olmalı. Tamam.
Günaydın Ümit.
Ha, günaydın.
Arabana ne oldu? Arıza mı?
Yo, hayır.
İyi de niye taksiyle geldin?
Sattım arabayı.
Neden?
Kimseye bahsetme ama, söz mü?
Tamam tamam da... Dur tahmin edeyim. Şu çocuğun ameliyatı için değil mi?
Hı hı.
Ne adamsın be. Yarın iki adam daha gelse evini mi satacaksın abi sen?
Bu başka ama Fatih. O ihtiyarın gözlerini görmeliydin.
Neyse. Gidip bitirelim o zaman şu işi.
Dua edeceğim Ali. Kurtulacaksın. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Dedemi görecek miyim?
Evet, merak etme.
Ümit! Ümit! Ne oldu Ümit? Aman Allah'ım! Koşun! Çabuk sedye getirin çabuk! Ümit! Ümit! Çabuk acele edin çabuk! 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 Kaldır, kaldır yavaş! Yavaş! Çabuk çabuk çabuk!
Onun durumundan haberin var mıydı?
Dikkatimi çeken şeyler oldu ama bana hiç bahsetmedi.
Çok kötü. Son derece kötü. Kötü. Hadi topla kendini. Seni böyle görmemeli. Şimdilik kimseye bahsetmeyelim, tamam mı?
Gittin geldin Ali. Ama galiba savaşı kazandın. Ben haber vereyim doktora.
İyi haberlerim var doktor. Senin ufaklık kefeni yırttı. Her şey iyiye gidiyor. Bir iki ay sonra top oynarken seyredersin onu artık. Arabayı filan sattığına değdi yani.
Sen arabayı inanamıyorum Ümit. Ben eve yeni bir yemek odası takımı alamıyorum. Senin yaptığına bak.
Kaç gün yaşayacağım belli değilken, öleceğimi biliyorken hem de senin yemek odan umurumda mı sanıyorsun?
Ben bir sigara içeceğim.
Öleceğini filan da nereden çıkardın?
Yapma Fatih. Doktorum ben. Unuttun mu? Benim durumumda Fatih. Yani böyle durumlarda başını yastığa gömdüğünde sonra mesela geriye dönüp baktığında hiçbir şey kalmıyor insanın avucunda Fatih. Bomboş şeyler. Değersiz, renkli şeylerle geçiyor yaşamlar. Bomboş. O yüzden o çocuk, Ali, onun iyi olduğunu bilmek, ben yokken ona iyi bak Fatih. Tamam mı? Söz mü?
Söz.
Hülya Hanım, durumu biliyorsunuz. Yani çok üzgünüm. Ama artık her an, her an Ümit'i kaybedebiliriz. Buna hazırlıklı olun.
Aman Allah'ım, mucize bu. Fatih Bey, Ümit Bey gözlerini açtı.
Ali, bize de bırakırsın değil mi?
Buyurun, kime bakmıştınız?
Şey kızım, ben doktor beye...
Doktor bey biraz rahatsız. Bu aralar pek çalışamıyor.
Hayır hayır, ben ona bir emanet bırakmıştım.
Emanet mi?
Evet. Ölü müdür, diri midir haberini sormaya geldim.
Buyurun.
Ali, Ali'm!
Canım dedeciğim.
Yavrum,
Seni çok özledim.
yavrum. Sen bana, sen bana, sen bana dünyaları verdin doktor. Allah tuttuğunu altın etsin. İki cihanda yüzüne baksın doktor.
Onun bana verdiklerini bir bilsen, bir bilsen.